AKINSOFT WOLVOX İnsan Kaynakları programında performans değerlendirme işlemleri. Genel bilgiler. Genel hatları ile performans değerlendirme tanımlamasının yapıldığı alandır. Performans değerlendirme kısmında dikkat etmemiz gereken püf noktalardan bir tanesi durumu alanıdır. Durumu alanında beklemede, planlamada, aktif, tamamlandı, pasif ve iptal seçeneklerini görebilmekteyiz. Durumu kısmındaki seçeneklerden kısaca detaylandırma yapacak olursak, beklemede, performans değerlendirme tanımının ve gerekli ayarların yapıldığı ve kontrol edildiği ilk aşamadır. Planlamada, performans değerlendirme yapacak olan personellerin online İK programından personel seçimi yapabilecekleri aşamadır. Aktif, performans değerlendirme yapacak olan personellerin online İK programından personel puanlamasını yapabileceği aşamadır. Tamamlandı. Performans değerlendirme işlemlerinin tamamlandığı aşamadır. Pasif, tanımlaması yapılmış olan performans değerlendirmenin durumunun pasife alınabileceği aşamadır. İptal, performans değerlendirme tanımının iptale alındığı aşamadır. Başlama ve bitiş tarihi. Tanımlamasını yapmakta olduğumuz performans değerlendirmemizin başlama ve bitiş tarihlerini gireceğimiz alandır. İş yeri kodu. İnsan kaynakları programımızda birden fazla iş yeri tanımlarımızın olması halinde oluşturmuş olduğumuz performans değerlendirmenin hangi iş yeri kodunda uygulanacağını seçebileceğimiz alandır. Puanlama aralığı. Performans değerlendirme işleminde personellerin puanlama yaparken verebilecekleri minimum ve maksimum puanların belirlendiği alandır. Ağırlıklı puanlama sistemi kullan. Puanlama yapacak olan personellerin vereceği maksimum puanın hesaplanması için kullanılmaktadır. Ağırlıklı puanlama sistemini bir örnekle anlatacak olursak, personelin puanlama yapacağı kişi sayısı 5, ağırlıklı puanlama sistemi kullan kısmındaki değerimiz 8 olsun. Puanlama yapacak olan personelin maksimum verebileceği puan hesaplanırken personel sayımız 5 çarpı puanlama sistemindeki kullan kısmına yazmış olduğumuz 8 değeriyle toplamda maksimum 45 puan verebilecektir. Açıklama alanı. Tanımlamasını yapmakta olduğumuz performans değerlendirmenin detaylarına ilişkin notlar alabileceğimiz alandır. Bizim yapmış olduğumuz değerlendirmedeki açıklama alanımız 2020 yılı 360 derece performans değerlendirmesi olsun.
Değerlendirme yapılacak kişi kategorisi. Personellerin puanlama yaparken kimleri değerlendireceğini seçebileceğimiz alanlardır. Performans değerlendirme bilgileri. Performans değerlendirme oluştur. Sisteme dahil olan bütün personellerin sıralı bir şekilde listeye gelmesi sağlanmaktadır. Olmuş olduğumuz personel listemizde personellerin seçebilecekleri kişi sayıları üzerinde personel bazlı olarak değişiklik yapabilme imkanına sahibiz. Performans değerlendirme kısmında dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi ise diğer personel minimum sayısı ile kural kişi sayısının birbirine eşit olması gerekmektedir. Performans değerlendirme kısmında kural tanımı yaparken ilgili personelin olduğu yerde kural alanına çift tıklayarak kural tanımlamalarımızı yapabilmekteyiz. Örnek olarak bir tane kural tanımlaması gerçekleştirelim. Personel kendi departmanından kendi statüsüne eş değer bir çalışan seçimi yapabilmesi için öncelikle genel bilgiler kısmında bulunan kural tanımımızı oluşturuyoruz. Oluşturacağımız bu kuralda personel kendi departmanından kendi statüsüne eş değer bir çalışan seçimi yapabilecektir. Kural tanımımızı yazdıktan sonra kaydet butonuna basarak kural detay tanımı alanına geçmekteyiz. Kural detay tanım kısmında iki farklı kural detayı oluşturalım. Oluşturacağımız olan detaylardan ilki olan departmana göre kural tanımı detayı oluşturacağımızda departman alanını seçerek karşılaştırma kısmına eşittir ve personel kartından al kutucuğunu işaretliyoruz. İkinci kural tanımımıza geçebilmek için ve veya seçeneklerinden bir tanesini seçmemiz gerekmektedir. Kural tanımımız için ise aynı şekilde buradan statü grubunu seçerek gene karşılaştırma kısmından eşittir alanını seçip biz bu bilgiyi gene personel kartından almak istiyorsak personel kartından al kutucuğunu işaretleyip kaydetmemiz yeterli olacaktır. Soru tanımları. Soru başlıklarının gruplarının tanımlama yapıldığı ve ilgili başlıklara göre kural tanımlamasını yapabileceğimiz alan genel bilgiler alanımızdır. Genel bilgiler kısmında tanımlamış olduğumuz soru başlığına ait alt detay soruları oluşturabilmek için soru detay tanımı kısmından soru tanımlamalarımız yapılabilmektedir. Tanımlamış olduğumuz soruların departman bazında ya da bir kurala göre puanlama yapılabilmesini sağlamak için yapmamız gereken işlem, ilgili soru grubunda kural tanımı kısmına gelerek hedef kitle butonuna basmamız gerekmektedir. Ekranımıza gelen kural tanımı kısmında soru gruplarımız için belirleyeceğimiz hedef kitle tanımlarımızı yapıyoruz.
Genel tanımlar kısmında sadece hedef kitlemiz pazarlama departmanını etkileyeceği için kural detay tanımları alanından koordinasyon eşittir pazarlama yazarak işlemlerimize devam edebiliriz. Oluşturmuş olduğumuz kural tanımı otomatik olarak ilgili soru grubuna atanacaktır. Puanlama ağırlığı. Personellerin seçmiş olduğu kişilerin yüzde etkileri farklı olabileceği için puanlama ağırlık tanımlarının yapılması gerekmektedir. Önceki yapmış olduğumuz kural tanımlarına benzer olarak kural tanımlarımızda alan adımızı seçerek karşılaştırma kısmı eşittir ya da yazmış olduğumuz değerden farklı bir değer olacaksa büyük küçük işaretini seçerek alan değerimizi yazabilir ya da direkt personel kartından alarak etki yüzdesini de belirtip kayıt işlemlerimizi sağlayabiliriz. Tanımlamasını yapmış olduğumuz performans değerlendirmemizin durumunu planlanmaya alarak online insan kaynakları programımızdan personel seçim kısımlarını inceleyelim. Online insan kaynakları programımız üzerinden personel değerlendirme seçimi ve puanlama işlemlerini yapabilmemiz için öncelikle admin girişi yapmamız gerekmektedir. Online insan kaynakları programının yönetim paneline girdikten sonra uzaktan erişim kısmında bulunan performans değerlendirme personel seçimi ve performans değerlendirme personel puanlama yetkilerinin verilerek ayarları kaydet denmesi gerekmektedir. Yönetim paneli üzerinden yetkilendirme işlemimizi sağladıktan sonra personel girişi yapabiliriz. Sağ kısımda bulunan performans değerlendirme personel seçim alanından tanımlamasını yapmış olduğumuz performans değerlendirmeye katılım sağlayabiliriz. Personel seç kısmından tanımlamış olduğumuz kurallara göre personellerimizin seçimlerini sağlayarak gönder butonu sayesinde personel seçim işlemlerimizi tamamlamaktayız. Personel seçim işlemlerimizi tamamladıktan sonra İnsan Kaynakları programımızda tanımlamış olduğumuz performans değerlendirme kısmında bulunan durum alanımızı aktife çekerek personel puanlama sistemine geçebiliriz. Ekranın sağ kısmında bulunan performans değerlendirme personel puanlama kısmına gelip tanımlamasını yapmış olduğumuz performans değerlendirmeye katıl diyerek bizi seçen personellerin puanlama işlemlerini sağlayabilmekteyiz. Örnek olarak bizim vereceğimiz puan aralığımız minimum ve maksimum kriterlerin dışında olması halinde bize minimum girilmesi gereken puan üzerinden uyarı sistemi sağlamaktadır. Minimum 6 puan, maksimum 10 puan girebiliyorduk. Performans işlemlerinde puanlama işlemlerimizi yaptıktan sonra kaydet diyerek tanımlamasını, yani vermiş olduğunuz puanları kaydederek Gönder butonu sayesinde ise İnsan Kaynakları programına yapmış olduğunuz puanlamaların gönderimini sağlayabilmektesiniz.